Arkadaşlar herkese merhaba. Biraz ses var, kusura bakmayın ama bir video çekmek istedim. Aldığım ürünler, son aldığım ürünler. Bu devamlı kullandığımız ısırgan şampuanı, zaten çok memnunuz ve devamlı kullanıyoruz. Bu da diş macunu, devamlı kullandığı gene, pardon, eşimin devamlı kullandığı diş macunu. Biber balsamı ve at kestanesi. Biber balsamını eşim kullanıyor. Dediğim gibi at kestanesini ben kullanıyorum. Çok memnunuz. Sos serum zaten şu anda olmazsa olmazımız. Bir kere köydeyiz, yaralara, sivilcelere vesaire çok iyi geliyor. Ayrıca dezenfektan olarak da kullanıyoruz. Biraz suyla seyrettiğimiz zaman sprey bir şişede gayet rahat kullanabiliriz. Burada antibakteriyel jellerimiz var. Bunların 3 tanesi Haziran ayında 15 TL'ydi. Normalde 12-13 TL gibi bir fiyatı var. Yani toplamda hepsini sattığımız zaman neredeyse 40 TL falan ediyor. Ve biz de buradan 25 TL bir kar elde etmiş oluyoruz. Çok karlı geldi bana. Bu koltuk altı rolonu. Bu da gerçekten kokusu çok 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 fresh. Gerçekten çok beğendim. Bu kolonyamız bu tam çantada taşımalık. Bu da geçen ay çok iyiydi. Fiyatı 10 TL'ydi ve gerçekten kaçmaz bence. Şu dönemde çantada kesinlikle olması lazım. Bir tane yüz nemlendiricisi aldık. Aynı Sefa serisinin. El kremim de yoktu. O yüzden Brown Sugar serisinin de el kremini aldım ve kokusuna bayıldım. Gerçekten en yakın zamanda, hatta bu ay olabilir, peelingini kesinlikle alacağım. Çünkü ben el ayak peelinglerini çok seviyorum. Deniz tuzunu zaten her zaman kullanıyorum ama bitti. O yüzden şu an bence bunu almanın tam sırası, hem deneriz. Çay ağacı diş macunu benim kesinlikle vazgeçilmezim. 2 senedir yaklaşık kullanıyorum ve diş etlerim çok rahatladı. Eğer diş etlerinizde bir problem varsa kesinlikle deneyin. Bu da yine 11 TL gibi bir fiyatı vardı şans kataloğunda. Diş macunu. Bu da yine yatıştırıcı etkiye sahip. O yüzden bunu da almak istedim. Bulunsun. Hatta ilk bunu deneyeceğim. Çay ağacını bildiğim için zaten memnunum. İlk önce onu deneyeceğim. Evet arkadaşlar, benim siparişlerim de böyleydi. Bence hepsini deneyin. Videomuzu da izleyin.